LÖSEV güzel bir hareket başlatarak kalplere dokunacak bir projeye imza attı. Her şehri tek tek gezen LÖSEV İyilikler Çarşısı Antalya'da kapılarını açtı. LÖSEV bu sayede yüzlerce aileyi gülümsetti. Küçük kalplerin tedavisinde hem bir moral deposu olan hem de ailelerin ekonomisini rahatlatan LÖSEV İyilikler Çarşısı, Cam Piramit Fuar ve Kongre Merkezi'nde lösemili çocuklar ve aileleriyle buluştu.
Şu anda gerçekten bakınca bu kadar yardımseverin, bu kadar bağışçının emeklerinin bir alanda toplandığını görmek insanı gerçekten çok duygulandırıyor ve bu hastalık insanın başına gelince daha iyi anlıyorsunuz bu süreci. Dışarıda oyuncak standı vardı, çok ilgilendi. Hatta biz dünden beri işte şey diyoruz, oyuncak alacağız. İşte kendisi oyuncakları çok seviyor. Bakalım inşallah oyuncaklarda takılı kalacak gibi gözüküyoruz ama biraz güzel olacak.
Gerçekten çok güzel düşünülmüş. Çocukların kalplerine dokunmak, bir nebze olsun onları ailelerine moral ve motivasyon açısından gerçekten harika olmuş.
Bağışçıların desteğiyle oluşturulan çarşıda ailelere ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için LÖSEV parası veriliyor. Bu sayede ailelere zorlu tedavi sürecinde destek olunuyor.
Burada iğneden ipliğe her şey var. Gıda var, giysi var, oyuncak var, beyaz eşya var, temizlik malzemeleri var, yani ayakkabı var, spor malzemeleri var. Yani bir ailenin bütün temel ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Biz arzu ediyoruz ki LÖSEV olarak Türkiye'de tek bir fakir çocuk kalmasın, tek bir hasta çocuk kalmasın. Hem eğitimde hem sağlıkta eşitlik sağlansın. Böylece bir sosyal denge içerisinde mutlu bir Türkiye yaratalım.
Amaçlarından bahseden LÖSEV Başkanı Ezer, Türkiye'de olmayan bir projeyi başlattıklarını söyledi.
Bu hastalığın yükü altında ezilen aileleri bir nefes aldırmak. Yani Türkiye'de örneği olmayan bir proje. Gönlünce işte LÖSEV parasıyla satın alması bence çok büyük bir şey. Ben inanıyorum ki yarın öbür gün kan değerlerine yansıyacak, hepsinin kanı yükselecek, iyileşecekler. Yarın öbür gün de onlar da kardeşleri için savaşacaklar.
Buradaki çarşıda hem lösemili çocuklar hem de aileleri her türlü ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Bu ihtiyaçların yanı sıra önümde gördüğünüz etkinlik alanlarında çocuklar keyifli vakitte geçirebiliyor.
Burası çok güzel, eğleniyorum. Danslar falan çok güzel yani, gösteriler.
Temel gıdadan kıyafete, kıyafetten oyuncağa kadar birçok ürün buradaki standlarda ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılıyor. Birçok gönüllü bu standlarda ailelere yardımcı olurken Antalya Valisi Hulusi Şahin de bu anlamlı etkinliğe destek olmak adına İyilikler Çarşısı'nı ziyaret etti.
LÖSEV yetkililerinden bilgi alan Şahin, ailelerle ve gönüllülerle sohbet ettikten sonra alandan ayrıldı. Akşam saatlerine kadar devam edecek olan İyilikler Çarşısı çocuklar için hazırlanan şovlar ve halk oyunları gösterileriyle devam etti.